Sağ ol.
Şekerim, daha ne kadar sürecek senin bu sabahlar olmasın modun?
Bir sen kalmıştın bana karışmayan. Şimdi tam oldu.
Vallahi böyle dağıtmaya devam edersen toplayanın çok olur. Sen söyle bakayım, senin canını sıkan ne? Bak, derdini anlatmayan derman bulamaz.
Benim derdim de dermanım da şişenin dibinde. Tamam mı canım? Sen beni boş ver.
İpek Hanım, kapıda iki bey var.
Kimmiş?
Vallahi anlamadım. Banka, ipotek falan bir şeyler dediler ama.
Ne? Kız haciz olmasın.
Tamam dur şimdi anlarız.
Koş, koş haciz geldi.
Şirketten bankamıza başvuru yapıldı. Değer biçmek için evi gezeceğiz.
Peki abimin haberi var mı?
İpek Hanım, yönetim kurulu kararı alındı. Abinizin itiraz etme hakkı bulunmuyor. Konak ipotek edilerek bankadan kredi çekilecek.
Merak etmeyin, işimiz en fazla yarım saat sürer.
Peki girin.
Şişt, kız bana bak. Banka, ipotek falan ne oluyor? Abinin işleri ters mi oldu?
Öyle oldu Cavidan Hanımcığım. Abim evlilik hiç yaramadı. Sen de seviniyordun kızın yağlı kapıya kapak attı diye ama görüyorsun. Gemi batıyor.
Kara bahtım, kör talihim. Ay ben yanlış ata mı oynadım ya? Ne yapacağım şimdi?
Karımı ben öldürdüm. Öyle cansız yatıyordu yerde. Donup kalmıştım.
Leyla'cığım bu bilgiye iyi para verir. Piyango biletim bu benim. Tabii ya.
Hoş geldin abicim.
Ne yapıyorsun kızım sen böyle ya? Sabah sabah içmeye mi başladın?
Sabah sabah iki tane adam bankadan gelip evinizi ipotek edeceğiz derse başlarım tabii. Çünkü içmeden çekilmiyor bu ev.
Ne bankası ya? Ne diyorsun kızım? Doğru dürüst anlatsana şunu.
Ekspertize geldiler. Şirketin kredi kullanabilmesi için evimizin ipotek edilmesi gerekiyormuş. Haberin yok mu senin?
Canan uyuyor mu?
Bilmiyorum Canan nerede, görmedim sabahtan beri.
Alo. Ercan. Konağa gelmişler. Hı. Ha tamam. Anladım. Bak şimdi bir kağıt kalem al eline. Tamam, sana bir adres vereceğim. Bir araştır bakalım bu ev kimin üstüneymiş. Sonra ara beni, tamam? Hadi.
Yusuf?
Cahidan geldi mi?
Hayır gelmedi. Hala bekliyorum. Yusuf, bu sabah söylediklerin...
Hala aynı şekilde düşünüyorum. Aramızda yalanlar olduğu sürece bu iş yürümez.
Beni terk mi ediyorsun?
Sadece bana karşı dürüst ol. Anne?
Beni içeri almayacak mısın?
Tabii ki buyur anneciğim. Sadece şaşırdım biraz.
Korkma oğlum. İçeri girip de sevgilinle seni rahatsız etmeyeceğim.
Hacer Hanım...
Analık yüreği işte. Dayanamadım geldim. Ama geldiğime de bin pişman oldum oğlum.
Anne, anne.
Ay merhaba şekerim, merhaba yakışıklı.
Anne yapma lütfen.
Kız ne oldu bunlara böyle selamsız sabahsız?
Hala anlayamıyorum. Benim babam nasıl cinayet işler ya? Niye öldürdü o adamı?
Baban ona borç para vermişti. Tedavi demiş. Ödeyeceğim demiş. Biliyorsun konaktan kovulunca el elde baş başta kaldı.
Ya niye bana anlatmadın?
Baban senin üzülmeni istemedi ki yavrum. Kendini suçlarsın diye korktu evladım.
Şimdi hiç suçlamıyorum değil mi anne? Bana her şeyi anlatmalıydın. Son defa da olsa belki babama sarılabilirdim.
Aras! Aras! Oğlum.
Ay yemin ederim kulaklarımla duydum. Ses Kürşat'ın sesiydi. Karımı ben öldürdüm dedi.
Ses kaydı mı, görüntü mü?
Canan'ın haberi var mı?
Ayol teker teker söylesenize anlatıyorum işte.
E neden sana güvenelim?
Ayol ben zaten kanıtla gelecektim de kanıt İpek'in tabletinde. Sabah gizlice odasına girdim. Buldum, tableti buldum. Çekmeceyi açtım, tam tableti alıyordum. İpek geldi.
O kayıtlar elimize geçmeden hiçbir değeri yok.
Kız bu Kürşat karısını öldürdü ya. Ay benim kızın da canına kıymasın.
Merak etme, senin kızın herkesi gömer.
Peki bu yardımımın karşılığı ne olacak?
O kayıtlar elimize geçmeden hiçbir şey.
Yani biraz motivasyon, teşvik falan prim. O da yok. Ha. O zaman ev kazan ben kepçe, tablet arayacağım artık. Ben gidiyorum.
Geçireyim seni.
Geçir şekerim. Yakışıklı, hoşça kal.
Nereye?
Anneme. Gönlünü almazsam uyku uyuyamam.
Ben de çıkayım.
Gitmene gerek yok. Söylediklerimi düşün. Belki döndüğümde benden sakladığın neyse anlatırsın.